PlayStation'dan oynuyorum. Samet Parlak'ın adasında rekor kırmaya çalışacağım. Ayım map. Burası da edit map. Hemen başlıyorum. Yayını uzatmak istemiyorum. Tabi izlerken sıkılacaksınız yoksa. Ben de sıkılırım birisi böyle yayını uzatsa. Arkadaşlar ben burada hep takılıyorum. Arkadaşlar. Samet Parlak'ın map'inde bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ne oluyor ama anlamıyorum. Bir anda hedesim çok kötüleşiyor. Motor yapayım. İyi yaparım herhalde. Benle V S gelmek isteyen yoruma yazsın hızlıcana. Tabi şu anda izleyen yok herhalde. Bu arada yayından dolayı benim pingim var. Bu arada iki dakika geçti yayına başlayalı. Yani şu anda tam dokuz ve ben neredeyse yarısına geldim. Herhalde artık daha da hızlı yapıyorum. Hop. Seni de ben şöyle öldürdüm mü? Busunu da yaptım mı? Hop. Arkadaşlar burada böyle bir takılma yapıyorum. İşte en sevmediğim yer. Nefret ediyorum burada. Eskiden çok seviyordum. Sonradan hiç sevmiyorum şimdi. Eskiden ayarlarım yavaş olduğu için buraları çok rahat editliyordum. Artık ayarlarım da hızlı. Bu arada Samet Parlak'ın map'i de bir bitmedi ya. Ben normalde beyler. Pingim çıktı bu arada az önce.
Arkadaşlar hemen doksana geçiyorum. Şöyle biliyorsunuz zaten. Çıkışa çıkıyor. Perfect işte. Şu anda daha hiç ısınamadım. O yüzden de kötüyüm. Birazdan da bir tane maç atacağım. Oyun zaten çok kötü olmuş. Biliyorsunuzdur. Oynayanlar. Oynamayanlar da izlemiştir de Fortnite'ı çok seviyorsalar. Ben gene bir size tanıtayım Fortnite'ı. on beş yirmi dokuz. Arkadaşlar isterseniz bir daha bir deneyiş yapabilirim. yirmi beş dakika oldu, bir oyunu bitireyim, bir daha bir şey yapayım. Bu arada beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Pro yazdığınızda çıkar zaten. Hemen oyunu başlatıyorum. Bekletmeyeyim sizi. Arkadaşlar pingim çıktı ya.
Şöyle bir pingim gitsin. Başladım. bir iki üç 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 bir iki üç. Arkadaşlar hiç moral bozma. Buradan çok kaybettim. Ben birazdan ısınacağım arkadaşlar. Isındıktan sonra bir yayın açacağım. Göreceksiniz bakın editlerim ne kadar hızlı. Bir, bir saat sonra bir daha yayın açacağım. Yayınımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Ve V S atmak istiyorum abi yazarsanız ben size zaten her şeyi yaparım. Siz bilirsiniz. Arkadaşlar buranın ro ro rekoru kaçtı söyler misiniz? Ben bir haftadır çalışıyorum. Gene geçemiyorum. Anlamadım. Bir haftadır burada çalışıyorum. Edit yapıyorum. Yani neredeyse bayıldım abi ya editten. Edit de bir buraya kadar abi. Öbür edit map'i çok uzun bu arada bir de. Oraya da giderseniz Samet Parlak kod biliyorsunuzdur. Kullanırsanız çok mutlu olurum. Bu arada beyler ben G B P'deydim bir aralar. Bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Beni uzun zamandır takip edenler varsa ben G B P'den atıldım. Editlerim çok yavaşladı. Bir aralar uçuyordum biliyor musunuz? Bir aralar hiç takılmazdım. Şimdi full takılıyorum. Hiç çalışmıyorum çünkü G B P'den atıldığım günden beri. En son bir hafta çalıştım işte. Başka da hiç çalışmadım. Bu arada bu merdivenler de ne kadar uzunmuş ya. Tamam geldim. Arkadaşlar bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir.
Sonda bir doksan atamadım. Aldım. Hop öbürüne geçtim. Arkadaşlar hop. Hadi bakayım. Zaten şurada alt tarafı üç tane bot kaldı. Öbüründen daha kötü yaptım. Birazdan bir tane birisiyle V S atacağım. Çok kötü yaptım ya. Bakın böyle tam kırılacak. Arkadaşlar işte böyle. İsterseniz bir de aim'imi göstereyim hızlıca. Hemen aim'e geçelim. Hı. Beyler bot şurada herhalde, aynen. Şurada. Sonra şurada. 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 Allah Allah. Hop, hadi bakayım. Hop, ben bunu burada atıyorum. Ben sıkar alıyorum hemen.
Şöyle geçeyim ben. Scarlet arıyoruz burada. Bir tanesini attım. Hop şöyle. Vurdum onu da. Scarlet yapayım buralarda. Bir şey olmaz. Tak tak hızlıca yapayım. Beyler botlar sıkmıyor. Şöyle ayağım. Let's go dedim. Hadi benden bu kadar arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun.